Merhaba gençler. Canlıların ortak özellikleri 1'e devam ediyoruz ve hücresel yapıdan bahsedeceğiz. Tüm canlılar yapısal ve işlevsel bakımdan en küçük birim olan hücre veya hücrelerden meydana gelir. Bazı canlılar bir hücreden meydana gelmiştir ki biz bu canlılara bir hücreli prokaryot organizmalar diyoruz. Mesela amip, paramesyum ve bakteri gibi. Bazı canlılar çok sayıda hücrelerden meydana gelir ki biz bu canlılara çok hücreli ökaryot organizma diyoruz. Örnek bitki, hayvan ya da insan. Prokaryot canlıyı biraz daha açarsak zarla çevrili organelleri ya da çekirdek ya da zarla çevrili oluşumlar derken işte bunları hücre konusunda daha detaylı göreceksiniz. Endoplazmik retikulum, mitokondri, kloroplast gibi organellerden bahsediyorum. Bunları taşımayan basit hücreli canlılara biz prokaryot canlı diyoruz. DNA'nın bulunduğu bölgeye nükleotit denir ve bu canlıların ribozomları vardır. Zaten bütün canlılarda ortak olarak bulunan hücresel organel ribozomdur arkadaşlar. Sadece bakteriler, siyanobakteriler ve arkelere biz prokaryot canlılar için örnek verebiliyoruz. Şimdi prokaryot ve ökaryot olsun fark etmez. Tüm hücrelerin ortak özelliklerinden bahsedelim. Biraz önce de söylediğim gibi ortak olarak ribozom bulundurmaları, her birinin hücre zarı taşımaları, her birinin hücrelerin içerisinde sitoplazma bulundurmaları, nükleik asit dediğimiz DNA ve RNA'ları taşımaları, yani DNA deoksiribonükleik asit, RNA da ribonükleik asittir. DNA tüm canlı türlerinde bulunur ve aynı nükleotitleri içerir. İşte adenin, guanin, sitozin ve timin nükleotitler. Şimdi prokaryot hücrelere özel hemen şöyle genel özelliklerden bahsettim. Bir kere ökaryotlardan önce oluşmuştur prokaryotlar. Ökaryot çok hücreli canlı demektir. Çekirdek ve çekirdekçikleri yok ya da zarlı hiçbir organeli yok. Nükleoid bölgede halkasal ve tek bir kromozom bulundururlar. Yani halkasal dediğimiz şöyle bir yuvarlakla ifade edilir arkadaşlar, bir halka. DNA'da histon proteinleri bakterilerde yoktur, arkelerde vardır. DNA replikasyonu ki replikasyon neydi? DNA'nın bölünme sırasında kendisini eşlemesiydi. DNA replikasyonu tek bir noktadan başlar. Bölünerek çoğalırlar. Bunu mitozla karıştırmayacağız arkadaşlar. Mitoz ve mayoz yani mitotik bölünme bu tarz canlılarda yoktur. Mitotik bölünmeyi hatırlıyorsanız profaz, metafaz, anafaz, telofaz gibi evrelere biz ne diyorduk? Mitotik bölünme diyorduk.
mRNA sentezi sonrası değişime uğramaz. Ama ökaryotlarda daha ilerleyen derslerde biyolojiye ait göreceksiniz. mRNA işlemin protein sentezinde görev alan bir nükleik asittir ve işini bitirdikten sonra sitoplazmada eritilir. Kromozom sayısı tek ve haploiddir. Haploid demek nedir? N tane kromozom taşımak demektir. Kromozom kemosentez yapan çeşitleri vardır. Kemosentezden ortak özelliklerde ilerleyen derslerimizde bahsedeceğiz. Ama hemen kısaca söyleyeyim. Organik bileşiklerden oksijenin yardımıyla inorganik bileşik elde etme işlemine biz kemosentez diyeceğiz. Yani prokaryot hücre yapısında olan canlıların kemosentez yapan çeşitleri de vardır diyor arkadaşlar. Canlıların ortak özellikleri ikincisi beslenme. Yani bütün canlılar beslenir diyoruz. Şimdi canlıların organik ve inorganik besinleri sağlama işine genel anlamda biz beslenme diyoruz. Beslenme şekilleri genel anlamda üçe ayrılır. Ototroflar, heterotroflar, hem ototrof hem de heterotrof olanlar. Ototrof canlılar ki bunların genel adı üreticilerdir. Üreticiler kullandıkları enerji kaynağına göre ikiye ayrılacaklar. Eğer ışığı kullanıyorsa fotoototrof, inorganik maddeyi kullanıyorsa kemoototrof. Heterotrof dediğimiz tüketiciler, kendi besinlerini üretemeyip dışarıdan hazır olarak alanlar. Bu grup ikiye ayrılıyor. Holozoikler ve saprofitler. Holozoik canlılar da beslenme malzemelerine göre diyelim üç gruba ayrılırlar. Herbivorlar, omnivorlar ve karnivorlar. Herbivorlar otçul, otla beslenenler, karnivorlar etçil, etle beslenenler. Hem etle hem de otla beslenen gruba da omnivorlar diyoruz. Diğer adıyla hepçiller. Beslenme şekillerinde üçüncü grup olarak hem ototrof hem de heterotrof davranan canlılar vardır arkadaşlar. Canlılar beslenmelerini genel olarak üç şekilde gerçekleştirirler dedik. Birincisi ototroflar, yani üreticiler. Kendi besinlerini kendileri üreten canlılar, dışarıdan hazır olarak almayanlar, vücutlarında bir takım organellerin de yardımıyla üretenler. Besin üretimi sırasında kullandıkları enerji kaynaklarına göre bu canlılar da iki gruba ayrılacaklar. Birincisi fotoototroflar, ışığı kullananlar. İkincisi kemoototroflar, inorganik maddeleri kullananlar. Fotoototrof canlıların genel özellikleri: 1. Enerji kaynakları bir kere güneştir. Işık enerjisinden besin üretirler. Bunlar kimler? Bitkiler, bazı protistalar, mesela öglen örneğini verdim. İşte bazı bakteriler, fotoototrof bakteriler ve algiler.
Algler suda yaşayan bitki benzeri canlılardır. Karbon kaynağı olarak atmosferdeki karbondioksiti kullanırlar. Hidrojen kaynağı olarak da su, hidrojen sülfür ya da hidrojeni kullanır bu canlılar. Kemoototrof canlılara bakalım. Enerji kaynağı olarak bazı inorganik maddeleri kullanırlar. Şimdi fotoototroflar güneşi kullanıyordu. Kemoototroflar inorganik maddeleri kullanırlar. İnorganik maddelerin oksidasyonu ile sağlanan kimyasal enerji ile besin üretirler. Bunları kim yapar? Bazı bakteriler yapar ve arke dediğimiz bakteri benzeri canlılar yapar. Karbon kaynağı olarak karbondioksiti, hidrojen kaynağı olarak da suyu kullanırlar. Heterotrof dediğimiz tüketiciler besini dışarıdan hazır olarak alırlar. Hazır. Yani kendi bünyelerinde herhangi bir şekilde üretim yapamıyorlar. Bunlar kim? İnsanlar, hayvanlar, mantarlar, bazı protistalar ve bakterilerin bir kısmı heterotrof canlılara örnek olarak verilebilir. Heterotrof canlılarda holozoik ve saprofitler olarak ayrılıyorlar. Holozoikten neyi anlayacağız? Besinlerini katı parçacık olarak alırlar. Mesela biz olur muyuz acaba? Evet. Besinleri biz katı parçacıklar halinde ne yapabiliyoruz? Alabiliyoruz. Sadece hayvanlarda görülür. Besin çeşidine göre otçul, hepçil ve etçil çeşitleri vardır. Doğa için, ekosistem için, dünya için çok önemli olan diğer bir heterotrof canlı saprofitler. Diğer adıyla çürükçüller ya da ayrıştırıcılar. Bunlar ne yapıyorlar? Ölü bitki ve hayvan artıkları ile organik artıkların üzerine sindirim enzimleri salgılayarak bu maddeleri parçalıyorlar. Demek ki saprofit canlıların nesi var? Sindirim enzimleri var. Ama bu sindirim enzimlerini hücre içinde kullanamıyorlar ve hücrenin dışına bırakıyorlar, gönderiyorlar. Organik maddeleri ototrofların kullanabileceği inorganik maddelere dönüştürürler. Bu onlar için önemli bir özelliktir. Madde döngüsü için ya da diğer yaşayan canlılar için çok önemli olan bir özelliktir. Maya ve küf mantarları ve bazı bakteriler bu gruba girerler. Prokaryotik ya da ökaryotik hücre yapısına sahip olabilirler. Hem sucul hem de karasal besin zincirlerinin tüm basamaklarında bulunurlar. 11. sınıfta besin piramidi konusunda en altta üretici, onun üstünde birincil tüketici, onun üstünde ikincil, en sonunda da üçüncü tüketiciler vardı. Buna biz besin piramidi diyorduk ama besin piramidinin her trofik düzeyinde mutlaka ayrıştırıcılar bulunur arkadaşlar. Bunu daha sonra da söyleyeceğim. Eğer bir ekosistemden, yani dünyadan saprofitleri çıkarırsanız ekosistem tamamen ne olacaktır? Dengesi bozulacaktır ve ekosistem diye bir şey ortadan kalkacaktır. O yüzden saprofitler ekosistem için çok önemli olan canlılardır arkadaşlar.
Buraya notlar aldım sizin için. Mesela bakteriler koful oluşturamadığı için egzositoz yapamazlar. Egzositoz nedir? Hücre konusunda da göreceksiniz. Dışarıya madde, hücrenin içinden dışarıya madde iletimi. Bu artık madde de olabilir, atıklar da olabilir ya da gerekli bir malzeme, hormon gibi, enzim gibi bunlar da olabilir. Bizim gibi ökaryot ve kompleks canlılar bunu gayet iyi başarırlarken bakteriler koful oluşturamadığı için egzositoz yapamazlar. Saprofit bakteriler hücre dışına gönderecekleri enzimleri translokaz adı verilen taşıyıcı proteinler yardımıyla taşırlar. Saprofitlerin azot döngüsü, bakın azot döngüsündeki işlevi amino asitlerden amonyak oluşturmaktır. Biraz evvel söylemiştim, madde döngüleri için ya da ekosistem için saprofitler çok önemlidir diye. Çünkü saprofitler kendilerine besin yaparken aynı zamanda organik bileşikleri diğer canlılar için kullanılabilir hale getirirler. Şimdi bir ekosistemde ayrıştırıcı organizma sayısı azalırsa neler beklenir bu ekosistemde? Bir kere çevre kirliliği artar, madde döngüleri yavaşlar, biriken organik madde miktarı artar, inorganik madde miktarı azalır. Bir ekosistemden saprofitleri çıkarırsak, tekrar söylüyorum, ekosistem varlığını devam ettiremez arkadaşlar.